Mesela bazen Mehmet Okuyan'ı dinliyorum. Diyor ki ya diyor, tövbe Allah'a edilir diyor. Tövbe kullara edilir mi diyor. Adıyamanları eleştiriyor herhalde. La arkadaş, tövbe ederken birisi gelse, camide 1000 tane adam var. Caminin imamı, şuraya ortaya doğru bir sıra yapın. İrfan. Şimdi 1000 tane adam var, tövbe verdiriyor. Hocaya mı tövbe yapıyor insanlar? Bir hoca tövbe verdiriyor, sen de tövbe ediyorsun beraberinde. Az ileri gelin ki arka acık genişsin. Ha. Tamam. Şimdi tövbeye vesile oluyor. O adamın bir şeyi yok ki. Yani hiçbir hocanın, hiçbir şeyhin, hiçbir ehli zikrin Mustafa Mustafa diye zikret dediğini duymadım ben. Ne diyor? Allah Allah diye zikrediyor. La ilahe illallah diyeceksin. Ya Hannan ya Mennan diyeceksin. Ya Seddar ya Gaffar diyeceksin. Değil mi? İşte Allah'ın çeşitli isimleriyle Allah'ı zikret. Hiçbir hoca, hiçbir şeyh demez ki benim ismimle beni zikredeceğin demez herhalde. O zaman yani yanlış yorum yapıyorlar. Yanlış yorumlarda bulunuyorlar. Tövbe Allah'adır. Namaz Allah'adır.